Aleyküm selam. Haydi bakalım geçin yerinize, geçin yerinize. Soruyu soruyorum, cevabı da ben veriyorum. İşte böyle bir mallık da olamaz yani. Tepki genellemesi olacak tabii soru. Sorularda tepkiler varsa tepki genellemesi, uyarıcılar varsa uyarıcı genellemesi. Bu işi basite indirgeyin, basite. Vay onu da öğreneceğim, bunu da öğreneceğim, şöyle edeceğim, böyle edeceğim. Kendi kafanı karıştırıyorsun. Sen kendi kendine kafanı karıştırıyorsun yani. Başka bir şey değil. Evet. Kendi kendinizi kafanızı karıştırıyorsunuz ya. Sorularda uyarıcılar varsa uyarıcı genellemesi olacak. Tepkiler varsa tepki genellemesi. Baktın uyarıcı var. Birden fazla uyarıcı var. Uyarıcı genellemesi. Tepkiler varsa tepki genellemesi. Ha, uyarıcı genellemesini Garcia ile karıştırmayın. Çünkü uyarıcı genellemesinde uyarıcılar birbirine benzer. Zil, çan, düdük, şahin, kamyon, tır bunlar araçtır, birbirine benzer. Garcia da çağrıştırır. Bana her şey seni hatırlatıyor diyor. Orada çağrıştırıyor uyarıcılar. Burada ise birbirine benzer. Anlaşıldı? Buna ne yapacaksın? Karıştırmayacaksın. Dikkat edeceksin. Evet. Haydi bakalım Nevzat. Allah canını almaya Nevzat. Lan burada da mı yürüyorsun? Nevzat. Koşa koşa gelmiş ya. Nevzat benim hayranım. Ben de çok seviyorum kendisini. Ama bir bana yürüyor gibi geliyor bana. Orada böyle bir şey var yani. Seviyor beni ya. Ben de onu seviyorum. Evet. Haydi bakalım. Herkes yerine. Şimdi neyi konuşacağız? Ceza. Pekiştirme ve cezayı konuşacağız. Pekiştirme ve cezayı ne yapacağız? Beraber konuşacağız. Pekiştirme ve ceza. Nasıl olacak? ÖSYM nasıl soracak? Pekiştirme ve cezada arkadaşlar. Olumlu pekiştirme, olumsuz pekiştirme, birinci tip ceza, ikinci tip ceza sorularda karşınıza gelecek. Gelecek, gelecek, gelecek. ÖSYM nasıl soracak cezayı? Evet. Cezayı nasıl soracak sizlere arkadaşlar? Biz ne yapacağız ona bakacağız beraber. Haydi bakalım. Herkesin gelmesini bekliyorum ama nedir? Millet kaçıyor ya. Daha ne istiyorsunuz? Şöyle güzel güzel ders anlatıyor ya. Üçkağıtçılar ya. Vallahi bu KPSS öğrencisi de tüm üçkağıtçı. İşine gelirse takip eder. İşi bittikten sonra salla gitsin. Evet. Neyse yapacak. İnsanoğlunun fıtratında var bu zaten. Yapacak bir şey yok. Hemen diyanetçiler evet. Nevzatçığım sen buradasın yavrum. Koşuyorsun haberim var zaten. He. Evet. Haydi arkaya yaslan. Evet. Afyon'a selam olsun Afyon'a. Evet. Afyon'a falan artık yüz yüze eğitime gidemiyoruz arkadaşlar. Artık öyle bir şey yok. Uzaktan eğitim yapıyoruz. Yüz yüze olmuyor. Haydi bakalım. Kızım diyor ki ben niye o hocayı dinlemiyorum? Ders saati çok geç artık diyor. <laughs> Evet. Ne yapalım ya? İşte herkese göre saat ayarlamaya çalışıyoruz öğretmenim. Evet.
Haydi bakalım. Ama bak ben profesyonel, bak ben işimde disiplinliyimdir. Yani elimden geldiği kadar derslerimi sarkıtmam, ertelemem. Bak bir ay oldu, 4 haftadır seri olarak güzelce yapıyoruz. İnşallah nazar değmesin, bir sıkıntı olmazsa derslerim her hafta bitene kadar böyle devam edecek. Sonra soru çözümleri yapacağım. Belki haftaya soru çözümü yapabilirim, duruma bağlı. Belki haftaya soru çözümleri yapabilirim. Şimdiye kadar işlediğimiz yerlerden soru çözümleri yapabilirim. Bakalım. Evet. Evet bakalım. Evet. Evet. Haydi bakalım. Evet. Yorumları kapatıyorum. Yorumları kapatıyorum sevgili öğretmenlerim, can öğretmenlerim. Haydi bakalım. Dikkat, dikkat, dikkat. Öğrenme psikolojisinde ne diyeceğiz? Edimsel koşullanmada pekiştirme ve ceza. Hacı annem başlık at, başlık at, başlık at. Pekiştirme ve ceza ikiye ayrılıyor. Pekiştirme ve ceza. Çünkü niye? Davranışı kontrol ediyor. Bakın nedir hocam? Pekiştirme ve ceza ikiye ayrılıyor. Olumlu pekiştirme, olumsuz pekiştirme. Birinci tip ceza, ikinci tip ceza. Dikkat! Sorularda karşımıza bazen ceza diye de cevap gelebilir. Sadece ceza da olabilir. Bazen yaptığımız davranışların sonucu ceza ile ne yapılabilir? Ortaya çıkabilir. Aslında biz cezalandırmış olabiliriz kendimizi. Bazen öyle oluyor. Basit bir soru yapayım mı ben? Onunla alakalı ÖSYM sormuştu çünkü bu ceza ile alakalı. Şimdi dikkat edin. Soru şöyle gelmiş. Mesela diyor ki bizim Ayşe alışveriş merkezi açılıyor. Mesela nedir? Samsun'da, Atakum'da nedir hocam? Mal City diye bir yer açıldı hocam. Mal City diye. City Mal diyorlar da ben Mal City diyorum. He. Mal City diye bir yer açıldı. Bizim Ayşe de yeni açıldığı için bir tane gireyim diyor. Bakın dikkat. Bir tane gireyim de diyor alışveriş yapayım diyor. Neler varmış bir bakayım diyor. Giriyor içeriye, yeni bir marka, yeni bir mağaza görüyor. Hemen içeriye dalıyor hocam. Ürünlerden alıyor, alıyor, alıyor. Çantasıyla çıkıyor. Çantasıyla dışarıya çıktığında kankası bununla karşılaşıyor. Bizim Ayşe ile Fatma karşılaşıyor. Fatma diyor ki kanka ne yaptın diyor. Bak hele diyor bir sürü şeyler aldım diyor. Çok güzel şeyler diyor. Abi bizim ne yapıyor? Fatma Ayşe'ye aldığı şeyleri gösteriyor. Ayşe de bunlara bakıyor şöyle diyor. Kızım kazık yemişsin. Bu ürünler diyor yarı fiyatına diyor şurada satılıyor zaten diyor. Sen diyor kazık yemişsin diyor. Vallahi mı kız? Değil mi diyor kız? Kazık mı yemişsin? He. Kazık yemiş. Bakın hocam ilk defa gittiği bir alışveriş merkezinde yine ilk defa girdiği o mağazada alışveriş yapan Ayşe kazığı yiyor. Sizce o mağazaya bir daha gider mi? Bence gitmez. Çünkü o ona ne olur? Ceza olur, ceza. Bir daha o mağazaya gitmemesi aşağıdakilerden hangisinin sonucunda? Sorularda ona dikkat edin. Soru kalıbında hep böyle diyecek. Hangisinin sonucunda? Hangisinin sonucunda ortaya çıkmıştır diyor. Pekiştirmenin mi? Cezanın mı? O mağazaya gidip bir nedir? İlk defa gittiği o mağazada kazık yemesi nedir hocam ona? Ceza olmuştur, ceza. Hangisinin sonucunda ortaya çıkmıştır diyor. Hangisinin sonucunda? Altını çiziyorum. Soru kalıplarında öyle geliyor. Hangisinin sonucunda diyorsa cevap ceza olacak. Cezanın sonucunda ona ceza olacak. Şimdi dikkat. Hocam pekiştirme ve ceza ikiye ayrılıyor. Olumlu pekiştirme, olumsuz pekiştirme. Birinci tip ceza, ikinci tip ceza. Sizlerden bir ricam var. Ne olursunuz. Pekiştirmenin olduğu kısma yazın. Nedir hocam? Pekiştirme davranışın sıklığını artırır.
Davranışın sıklığını artırır. Cevap bakın, olumlu pekiştirme de olsa, olumsuz pekiştirme de olsa davranışın sıklığı ne yapar? Artar yavrum, artar. Senin bilmediğin bu. Hocam ben bu olumsuz pekiştirmeyi hep karıştırıyorum ha. Adı olumsuz, kendi olumlu. Çünkü niye? Davranışın sıklığını arttırıyor. Olumlu pekiştirme de olsa, olumsuz pekiştirme de olsa davranışın sıklığı kuzularım artar, artar, artar. Olumlu da olsa, olumsuz da olsa davranışın sıklığı artar. Cezada ise birinci tip ceza ya da ikinci tip cezada fark etmiyor. Davranışın sıklığı azalır, azalır, azalır. Sorularda davranışın sıklığı artıyorsa cevap ya olumlu pekiştirme ya olumsuz pekiştirmedir. Davranışın sıklığı azalıyorsa birinci tip ceza ya cezadır ya birinci tip cezadır ya da ikinci tip cezadır. O zaman sen şunu öğrendin. Sorularda davranışın sıklığı artıyorsa cevap pekiştirmelerden biridir. Karıştırma, pekiştirmelerden biridir. Davranışın sıklığı azalıyorsa cezalardan biridir. Hadi o zaman konuşalım. Olumlu pekiştirme, olumsuz pekiştirme. Şimdi olumlu pekiştirmede diyor ki ortama istenen uyarıcı verilirse davranışın sıklığı artar. Oh! Ne güzel ki ortama istenen uyarıcı verilirse davranışın sıklığı artar. Önümüzdeki yıl Allah nasip ederse milli eğitime atandın. Öğrencilerine ders anlatıyorsun. Öğrencilerine soru çözdün. Derse katılan öğrencilere çikolata ikram ettin. Onlara kitap hediye ettin. Sizce davranışın sıklığı artmaz mı? Kesinlikle artar. Ortama istenen uyarıcıyı verirseniz davranışın sıklığı artar. Çocuklarda da bu böyledir mesela. Çocuklar ne yapıyor? Ödevini yapacak mesela. Ödevi yaptığı için yaş pasta, çikolatalı pasta alırsan, ona ödevini yaptığı için çikolatalı pasta alırsan davranışın sıklığı ne yapar? Artar. Olumlu pekiştirmede ortama istenen uyarıcı verilir. Çok basit. Ortama istenen uyarıcıyı verirseniz, istenilen uyarıcıyı verirseniz davranışın sıklığı artar kardeşim ya. Öğrencilerinize iyi davranırsanız, öğrencilere aferin derseniz derste, soruya doğru cevap verdi, aferin derse sizce o çocuğun derse katılma sıklığı artmaz mı? Bence artar. Öğretmeninden aferin almak için. Çünkü niye? İstenilen uyarıcı ortama verildi. Çünkü çocuk nedir? Aferin almak için derse daha çok katılır. İşte biz bunu olumlu pekiştirme diyoruz. İstenilen uyarıcı ortama verilirse, istenilen uyarıcı ortama verilirse davranışın sıklığı ne yapar? Artar. Öğretmen adayı en çok neyi karıştırır? Olumsuz pekiştirmeyi karıştırır. Nasıl karıştırıyor? Olumsuz pekiştirme. Hocam olumsuz değil mi ya bu? Yok kız, adı olumsuz. Kendi olumlu. Çünkü niye? Olumsuz pekiştirmede şöyle diyor. Bakın hocam, olumsuz pekiştirmede ortamdan istenmeyen uyarıcı çıkarıldığında, dikkat, istenmeyen uyarıcı çıkarıldığında davranışın sıklığı ne yapar yine? Artar. Vallahi mı diyorsun ki? He. Olumlu pekiştirme ve olumsuz pekiştirmede davranışın sıklığı artar. Birinde ortama istenen uyarıcı verilir. Diğerinde ortamdan istenmeyen uyarıcı çıkarılır. Bitti, bitti, bitti. İkisinde de davranışın sıklığı artıyor, artıyor, artıyor. Ortama istenen uyarıcı verildiğinde davranışın sıklığı artar. Ortamdan istenmeyen uyarıcı çıkarıldığında davranışın sıklığı yine artar. Hadi bakalım olumsuz pekiştirme örnekleri yapalım mı? Yapalım.
ÖSYM'nin sorduğu bir soruyu ben günlük hayata çevireyim, sizler daha iyi anlayın. KPSS sınavına son 4 ay kalır. Ve bizim ne yapıyor? Bizim nedir hocam? Bizim Ahmet nedir hocam? Artık deneme sınavlarına başlamış. Türkiye geneli deneme sınavı çözüyor. Bizim Bekir ne yapıyor? Yozgat'ta bizim Bekir Türkiye geneli deneme sınavı çözüyor. Güzelce havalarda biraz ısınmış. Nisan Mayıs olmuş hocam. Havalarda biraz ısınmış. Güzel odasında deneme sınavı çözüyor. Nedir hocam? Hava çok sıcak olduğu için camı açmış. Biraz da hava alsın içeri demiş. Güzelce sabahleyin başlamış. Nedir hocam? Kültürden başlamış hocam. Tarih, coğrafya, vatandaşlık güzelce deneme sınavını çözerken dışarıdan ses geliyor. Çocukların sesi. Polat! Memati! Polat! Memati! Bebeler bir oyun oynuyorlar ki öyle. Kurtlar Vadisi. He. Hocam bir öyle bağırıyor, bir öyle bağırıyor. Şimdi dışarıdan ses geldiği için, gürültü geldiği için, ses geldiği için bizim Bekir okuduğunu anlayabilir mi? Yani sorularını daha iyi çözebilir mi? Çözemez. Çünkü niye? O ses, o gürültü Bekir'i ne yapıyor? Ders çalışmasını etkiliyor. Bizim Bekir de kalkıyor camı lan Polat'ınıza da Memati'nize de başlarım diyor. Camı dan diye kapatıyor mu? Kapatıyor. Bizim Bekir camı kapattığında sesten, gürültüden kurtuldu mu? Kurtuldu. İstenmeyen uyarıcı ortamda ses ve gürültü müydü? Gürültü. Ses ve gürültüden kurtulursak Bekir sizce daha iyi ders çalışır mı? Daha iyi ders çalışır mı? Bence çalışır. İşte davranışın sıklığı ne yapıyor hocam? Artıyor, artıyor, artıyor. Olumsuz pekiştirmede ortamdan istenen uyarıcıyı, istenmeyen, özür dilerim, İstenmeyen uyarıcıyı çıkardığınızda davranışın sıklığı ne yapmaktadır? Artmaktadır, artmaktadır, artmaktadır diyeceğiz. Ortamdan istenmeyen uyarıcıyı çıkarın. Mesela soru çözüyorsun, paragraf sorularını çözüyorsun. Allah canını alıyor senin, biliyorum. Hocam ben bu paragrafları çözerken diyor vallahi Allah canımı alıyor. Ha yıldım hocam diyor o paragrafları okurken. Bir de bizim kızın migreni tutuyor mesela. Başı çok ağrıyor mesela. Şimdi başı çok ağrıdığı için paragrafları okuyamayan, yani ne soruları çözemeyen birini düşünün. Başı çok ağrıdığı için. Şimdi biz bu baş ağrısından kurtulursak, istenmeyen durum baş ağrısı mı? Evet. Baş ağrısından kurtulursak paragrafları daha iyi okur musun? Okursun. Adayın nedir hocam? Ağrı kesici alıp baş ağrısından kurtulması. Bakın ağrı kesici alıp baş ağrısından kurtulması nedir hocam? Çok güzel bir şey değil mi? Baş ağrısından kurtulursa daha güzel çözer mi sorularını? Çözer. İstenmeyen durumdan kurtulursanız, istenmeyen durumu ortamdan çıkarırsanız davranışın sıklığı ne yapar? Artar, artar, artar. Anlaşıldı. Hemen güzel bir örnek yapalım mı? 14 Şubat Sevgililer Günü. Haydi bakalım güzel örneğimiz. Ahmet'le Ayşe yeni evliler. Birbirlerine çok zaman ayıramıyorlar. İyi dinleyin. Bakın birbirlerine çok zaman ayıramıyorlar. Hocam 14 Şubat bizim Ahmet Ayşe'ye ne yapıyor? Sürpriz yapacak. Hilton Otel'de güzelce büyük bir nedir hocam? Hilton Otel 50 katlı. En üst katında ne yapıyor hocam? Restoranı var. Yemek ayarlıyor. Sürpriz yapacak. Ahmet ne yapıyor? Akşamleyin geliyor, Ayşe'yi yemeğe götürecek. Sürpriz. Nedir hocam? Sürpriz bir yemek 14 Şubat. Sevgililer Günü. Güzel. Birlikte zaman geçiremiyorlar zaten. Birlikte zaman geçirmek için güzel bir sürpriz yapıyor. Ahmet eve geliyor. Tam Ayşe ile çıkacakları zaman Kaynana çıkıyor. Ben de geliyorum. Aha. Al sana piyango. Kaynana çıktı. Ben de geliyorum diyor. Kaynana da bunlarla geliyor. Lan çocuklar birlikte zaman geçireceklerdi. Zaten geçiremiyorlardı. Birlikte zaman geçireceklerdi. Kim var şimdi? Ayşe, Ahmet, kaynana. Neredeyiz? Hilton'da. Aha. Şimdi istenmeyen uyarıcı burada nedir arkadaşlar bu örnekte? Sizce istenmeyen uyarıcı bu örnekte nedir? Bence kaynana. Kaynanadan kurtulursak bizim oğlanla Ahmet'in Ayşe birlikte daha iyi zaman geçirirler mi? Daha güzel zaman, bence de daha iyi güzel zaman geçirirler. Hemen ne yapıyor bizim Ayşe? O 50. kattan yukarıdan kaynanasına şöyle diyor. Kaynana, anneciğim buranın manzarası çok güzel diyor. Gel gel diyor, buranın manzarası çok güzel diyor. 50. kattan gel aşağı bakar diyor. Aşağı bakarken kaynanayı arkadan tutuyor, ne örüyor hocam? Aşağı at. Kaynanadan kurtulduk mu? Kurtulduk. Şimdi Ahmet'le Ayşe daha iyi zaman geçirir mi? Bence geçirirler. Dikkat! İstenmeyen uyarıcıdan kurtulursanız ne olur biliyor musunuz? Davranışın sıklığında bir artış gözlenir. Dikkat, dikkat, dikkat! Ortama istenen uyarıcıyı verirseniz davranışın sıklığı artar, olumlu pekiştirme. İstenmeyen uyarıcıyı ortamdan çıkarırsanız davranışın sıklığı ne yapar? Artar. Yine ne diyeceğiz biz bunu hocam? Kesinlikle olumsuz pekiştirme diyeceğiz. İstenmeyen uyarıcıyı ortamdan çıkarın. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Çok eski, eskiye gidiyorum. Galatasaray Fener. Fatih Terim Galatasaray takımını ne yapıyor? Fenerbahçe karşısında çıkarıyor ve ne yapıyor? Sahada takım ne yapıyor? Oyuna başlıyor. Galatasaray oynamaya başlıyor ama çok da iyi oynamıyor. Daha iyi oynaması gerekiyor. Sahada biri var hocam. Nedir? Galatasaray'da Sabri. Sabri diye bir oyuncu var. Topa vuruyor, sahanın dışına çıkıyor. Fatih Terim diyor ki abo Sabri gel hele gel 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 diyor. Sen çık hele çık. Ayakkabımı koysam daha iyi oynarlar. Fatih Terim'in Sabri'yi oyundan alması ve başka bir oyuncuyu atması, bakın içeriye alması. Çünkü Sabri'yi ne yapıyor? Alıyor. Başkasını soksam da her türlü iyi oynar diyor. Hocam takıma başka birini alıyor ve takım daha iyi oynamaya başlıyor. Çünkü niye? İstenmeyen Sabri'den kurtulduk. İstenmeyen durumdan kurtulacağım. İstenmeyen durumdan kurtulacağım. Aranızdan bir örnekten alayım. Güzel bir örnek daha yapayım. İstenmeyen durumdan kurtulursak davranışın sıklığı artıyor çünkü olumsuz pekiştirmede. Hemen aranızdan birini örnekte alıyoruz. Kimi alsak? Evet, Melda. Melda KPSS sınavına çok iyi hazırlanıyor ama sessiz sakin bir ortam. Evden dışarıya çıkmıyor. Babasının annesine diyor ki ben bu KPSS'yi kazanacağım diyor. Evden hiç dışarı çıkmayacağım. Gece gündüz diyor. Gece gündüz ders çalışacağım diyor. Evden hiç çıkmıyor, hiç çıkmıyor. Çok sosyal olan, İzmirli olan Melda aslında nedir hocam? Çok sosyal bir kızdı ama hiç dışarıya çıkmıyor. Sürekli ders çalışıyor, sürekli ders çalışıyor. Anne ile baba çok ne yapıyor hocam? Burada nedir? Korkuyorlar. Kızımıza bir şey mi oldu acaba diyor. Hiç dışarıya çıkmıyor diyor. Kızımız sosyal, çok sosyaldi. Hiç sosyalleşmiyor acaba diyor. Korkuyorlar. 20 gün geçiyor, 25 gün geçiyor hocam. Atıyorum bir ay geçiyor. Evden hiç çıkmıyor hocam. Anne baba korkuyor tabii ki. Sürekli de Melda ders çalışıyor. Annesiyle babası dışarıya çıkınca bir pet shop'a vuruyorlar. Kızımıza bir sürpriz yapalım bari. Evde canı çok sıkılıyor. Yalnız kalıyor zaten diyorlar. Ve kimseyle de konuşmuyor diyorlar. Anne ile baba pet shop'tan bir tane papağan alıyorlar. Papağan, papağan. Ve bizim Melda'ya getirip kızım Sana sürpriz yapacak, sürprizimiz var. Sana ne yapıyor? Bir tane papağan aldık diyor. Sana arkadaşlık etsin artık diye papağan alıyorlar. Bizim papağanı ne yapıyorlar? Melda'nın odaya koyuyorlar. Melda papağanı bir köşeye koyuyor. Bir köşede ne yapıyor? Masasında ders çalışıyor. Arada papağanla konuşsun diye, zaman geçirsin diye, sıkılmasın diye. Neyse, bizim Melda ders çalışırken arkadaşı telefonla arıyor. Telefonla muhabbet şöyle: kız, vallahi diyor kadroyu az verirlerse ne yapacak bilmiyorum diyor. Gece gündüz ders çalışıyorum ne diyor. Atanamazsak nasıl olacak diyor. Vallahi hiç bilmiyorum diyor. İnşallah atanırız diyor. Kadroları iyi verirler de diyor. İnşallah sınavda iyi yaparız. İnşallah atanırız ya diyor. Böyle sohbet ediyor. Bu sohbeti kim dinliyor? Papağan. Hı. Bizim Melda deneme sınavını çözerken, dersini çalışırken bir yandan papağandan ses çıkmaya başlıyor. Şöyle diyor. Melda atanaman ki. Bunu duyan Melda delleniyor. Papağan şöyle diyor. Atanaman ki. Delleniyor. Düşünsenize bir papağan var karşınızda, size şöyle diyor. Atanaman ki, atanaman ki, sürekli konuşuyor. Sen ders çalışabilir misin? Bence çalışamazsın. Melda papağanın ümüğünü sıkıyor. Artık papağandan ne yapıyor hocam? Kurtuluyor. Artık papağan yok. Papağandan kurtuldu mu? Kurtuldu. İstenmeyen durumdan kurtulursanız davranışın sıklığında artış olur. Daha iyi dersini çalışmaya başladı. Dikkat, dikkat, dikkat. İşin esprisi şu. Ortama istenen uyarıcıyı verirseniz davranışın sıklığı artar, olumlu pekiştirme. Ama ortamdan istenmeyen uyarıcıyı çıkarırsanız davranışın sıklığı yine artar, yine olumsuz pekiştirme. Yani aslında olumlu ve olumsuzda davranışın sıklığı artıyor mu? Artıyor. Mesela çok basit bir örnek. Yazın hava ısınınca, güneşte çıkınca, dışarıya çıktığın zaman güneşte ne yapamıyor? Gözünü örüyor şöyle. Bizim buralarda şöyle yaparlar. Ama sen artistsin. Ne yapıyor? Hemen çantasından çıkardığı güneş gözlüğünü takıyor. Bireyin güneşte, yani dışarıda yürürken güneş gözlüğünü takması olumsuz pekiştirmedir. Niye? Güneş gözlüğünü taktığın zaman ne yapıyor hocam? İstenmeyen nedir hocam? Güneş ışınlarından kurtulduğu için daha güzel ve daha düzgün yürüyebiliyor. Çünkü güneş vurduğu için gözüne yürüyemiyordu. İstenmeyen durumdan kurtulunca daha iyi yürüdü mü? Yürüdü. Güneş gözlüğünü takmak olumsuz pekiştirmeyle açıklanacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi dikkat. O zaman biz şunu öğrendik. Olumlu pekiştirme ile olumsuz pekiştirme arasında çok bir fark yok. İkisi de davranışın sıklığını arttırıyor. Fakat olumlu pekiştirmede ortama istenen uyarıcı verilirken olumsuz pekiştirmede ortamdan istenmeyen uyarıcı çıkarıyor. İstenmeyen uyarıcıyı çıkarırsan davranışın sıklığı ne yapar? Artar. Birinci tip ceza, ikinci tip ceza. Birinci tip ceza, ikinci tip ceza arkadaşlar. Bakın birinci tip cezada maruz bırakmak, ikinci tip cezada mahrum bırakmak vardır. Oy! Birinci tip ceza iki türlü olur. Fiziksel ve sözel. Nasıl oluyor lan? Fiziksel ve sözel. Çocuğu çağırırsın. Önümüzdeki yıl atandınız öğrenciyi. Ağzının üstüne vurursan, kulağını çekersen, faullerini çekerlerdi okulda, hatırlıyor musunuz? Saçını çekersen, ağzının üstüne vurursan, dekme tokat dalarsan. Bu nedir? Fiziksel tarafıdır. Birinci tip ceza. Bir de bunun sorularda sözel tarafını sorarlar. Dikkat!
Birinci tip ceza ikiye ayrılır. Sözel ve fiziksel. Sözel olan tarafında ne vardır? Hakaret etmek, alay etmek, küfretmek, azarlamak. Sorularda gelir. Azarlamak, bağırmak, maruz bıraktığımız için ne olur? Birinci tip ceza olur. Çocuğa ne dedin? Gel lan buraya eşek sıpası dersen sen ne yapmış oluyorsun? Birinci tip ceza yapmıyorsun. Dana ödevini niye yapmıyorsun diye bağırırsan birinci tip ceza yapmıyor oluyorsun. Hakaret edersen, alay edersen, küfredersen birinci tip ceza yapmış olursun. Fizikseli söylememe gerek yok, siz zaten biliyorsunuz. Dalarsanız birinci tip ceza yapmış oluyorsunuz. Burada sorularda genellikle sözel tarafı sorulur. Hakaret etmek, alay etmek, küfretmek kesinlikle ama kesinlikle birinci tip cezadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Maruz bırakıyorsunuz arkadaşlar. Maruz bırakıyorsunuz. İkinci tip cezada ise mahrum bırakmak var. Mahrum. Sevdiği şeyleri elinden alın. Sevgili arkadaşım, ikinci tip cezada sevdiği şeyleri elinden alırsanız davranışın sıklığı ne yapar? Azalır. Azalır hocam. Davranışın sıklığı azalır. Mesela nedir? Melda öğretmen, öğrencinin bir tanesi Mehmet derste ders anlatırken çok konuştuğu için gel lan buraya diye ağzının üstüne lan diye vurdu. Mehmet yerine oturdu ve konuşmamaya sustu. Artık konuşmuyor. Davranışın sıklığı azaldı mı? Azaldı. Birinci tip ceza yaptınız. Birinci tip. Mesela ders dinlerken öğrenciler, sen ders anlatırken öğrenciler telefonla oynuyor. Sen de ne yaptın? Telefonları topladın. Artık telefonla oynayabiliyorlar mı? Hayır. Davranışın sıklığı azaldı mı? Azaldı. Telefonlarını elinden aldığın için mahrum bıraktın. Sevdiği şeyi al. Mahrum bıraktığın için ikinci tip ceza. Sevdiği şeyleri alın. Mesela ders çalışmıyor, nereye gidiyor? Parka gitmeyi çok seviyor mesela. Parkta oynamayı. Parka gitmesine izin vermeyin mesela. Televizyon izliyor, televizyon izlemesine izin vermeyin. Bilgisayarla oynuyor, alın elinden bilgisayarı. Telefonla oynuyor, alın elinden telefonu. Tabletle oynuyor, alın elinden tabletini. Mahrum bırakırsanız, mahrum bırakırsanız ikinci tip ceza yaparsınız arkadaşlar. Sevdiği şeyleri alacaksınız. Sevdiği şeyleri alırsanız ortamdan, sevdiği şeyleri alırsanız davranışın sıklığı ne yapar hocam? Bakın ne yapar? Azalır. Ya cep telefonuyla oynayan bir öğrenci dersi dinlemiyor sürekli. Öğretmen telefonu aldığı zaman telefonla oynayabiliyor mu? Hayır. Davranışın sıklığı azaldı mı? Azaldı. Mahrum bıraktınız mı? Bıraktınız hocam. Sürekli arkadaşlarıyla geziyor ve sürekli arkadaşlarıyla dışarıda geziyor ve onlarla zaman geçiriyor. Arkadaşlarıyla dışarıya çıkmasına izin vermeyin. İzin vermezseniz ne olmuş olur? Mahrum bırakmış olursunuz. İşin esprisi şu. Pekiştirmeler davranışın sıklığını artırır. Cezalar davranışın sıklığını ne yapar? Azaltır arkadaşlar. Buna ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz. Pekiştirmeler, pekiştirmeler davranışın sıklığı. Burada öğretmen adayının en çok karıştırdığı olumsuz pekiştirmedir. Ve ben yine söylüyorum. Bak dikkat. Kitapta böyle demiyor tabii ki ama ben soruda daha iyi yapın diye söylüyorum. Nedir? Davranışın sıklığı. Soruyu okudunuz. Davranışın sıklığı artıyorsa olumlu ya da olumsuz pekiştirme. Pekiştirmelerden biri. Davranışın sıklığı azalıyorsa cezalardan biri olacak sevgili öğretmenlerim. Cezalardan biri olacak. Buna dikkat edeceğim. Ortamdan istenmeyen uyarıcıyı çıkarırsanız davranışın sıklığı ne yapıyor? Artıyor.
Olumsuz pekiştirme. Ortama istenen uyarıcıyı verirseniz de davranışın sıklığı artıyor. Olumlu pekiştirme diyeceğiz. Sevgili öğretmenlerim, can öğretmenlerim. Arkadaşlar bugünkü dersim bu kadardı. Haftaya pekiştirme tarifeleri var. Sonrasında cezaya alternatif teknikler var. Kavramlar var. Davranışta kontrast vardır. Atıyorum işte karşıt pekiştirme kavramı vardır. Kaçma kaçınma vardır. Değil mi? Kademeli yaklaşma vardır. Koşullu anlaşma vardır. Premack ilkesi vardır. Batıl inanç vardır. Böyle kavramlar var. Çok fazla var edimsel koşullanmada. Bunlara devam edeceğiz. Pekiştirme tarifeleri var. Çok basit ve çok kolay. Onları anlatacağım haftaya. Allah nasip ederse dersimiz devam ediyor. Yarın inşallah rehberlik yapacağız. Rehberlik dersimizi anlatacağız. Sonrasında Perşembe gelişim psikolojisi devam. Ben devam. Ben devam ediyorum. Lütfen sizler de ne yapmayın? Devam edin. Güzelce birlikte beraber götürelim. Soruları çok iyi yaptığınızı ve verdiğim örnekleri hiç unutmadığınızı ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bugünkü bu yayınım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar.